Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Herbalife Aktif Yaşam Koçunuz Hatice Açarı. 39 yaşında iki çocuk annesi, bir yüksek biyoloğum ve tam 4 yıldır Herbalife ürünlerini mutfağımızda ailecek tüketiyoruz. Bunun sayesinde, Herbalife ürünlerini mutfağımıza dahil etmemiz sayesinde eşim tam 37 kilosundan kurtuldu ve 4 yıldır da Herbalife işini yapıyoruz. Bugünkü konumuz başlıkta da gördüğünüz üzere Herbalife zayıflama çayı hakkında konuşacağız sizlerle. Herbalife zayıflama çayını anlatacağım. Herbalife zayıflama çayı ne işe yarar? Herbalife zayıflama çayının faydaları nelerdir? Herbalife zayıflama çayının zararları nelerdir? Bunlardan bahsedeceğim sizlere. Ve Herbalife zayıflama çayı nasıl kullanılır? Bu da çok önemli biliyorsunuz ki. Şimdi öncelikle Herbalife zayıflama çayı dediğimizde bununla ilgili çok böyle ufak bir şeyle başlamak istiyorum. Ondan sonra size Herbalife zayıflama çayını anlatacağım. Belki de bu hikayeyi anlattığımda anlatmış olacağım. Bir gün İstanbul'daki beslenme kulübümüzdeyken yaklaşık 2 sene önceydi yanlış hatırlamıyorsam kulübümüzün kapısından içeri bir hanımefendi girdi. Kadın girdi. Şu an bu videoyu izliyorsa kendisini de çok iyi biliyor. Bu abonelerimiz, takipçilerimiz arasında bu video denk gelir sonra muhtemelen gülecektir. Belki alta da yorum yapacaktır. Kapıdan içeri girdi, dedi ki ben dedi zayıflama çayı alacağım dedi. O zamanki kulübümüzde böyle bir cam dolabımız var. İçinde de Herbalife ürünlerimiz var. Bir kat komple Herbalife'ın zayıflama çayı. Yani bu çaydan var. Dedi ki bu çay, ben dedim ki bizde dedim zayıflama çayı yok. Nasıl olur dedi, var dedi. Bak işte o camdaki dedi. Hayır dedim, zayıflama çayı yok. Yok dedi, siz bilmiyorsunuz dedi. Benim arkadaşım bunu kullandı da bu zayıflama çayını aldı, çok da kilo verdi dedi. Ben de kilo vermek istiyorum, bu zayıflama çayından almak istiyorum dedi. Israrla diyorum ki bakın Herbalife'da zayıflama çayı yok. Bu bir bitki çayıdır. Yani Herbalife'ın bitkisel konsantre çayıdır. Yok dedi, sen bilmiyorsun, sattığın üründen haberin yok. İşte bu zayıflama çayı benim komşum, arkadaşım kim dedi hatırlamıyorum geçmiş zaman ama bir komşum ya da arkadaşım dedi, zayıfladı. Dedim ki artık en sonunda bakın dedim, komşunuz size yalan söylemiş. Çünkü bu çay zayıflama çayı değil.
Eğer bu çayı kullanarak size zayıfladığını söylediyse ya yanlış bir şeyler yapıyor, ya bir diyetisyene gitti aynı zamanda bu çayı önerdi, ya da bir Herbalife aktif yaşam koçuna gitti. Diğer ürünleriyle birlikte bir Herbalife beslenme programına dahil oldu. Kilo kontrol programına dahil oldu. Ama diğerlerini size söylemiyor. Sadece çayı söylüyor. Eğer kilo vermek istiyorsanız gelin yardımcı olalım. Oturalım konuşalım. Ama sonra ne dedi biliyor musunuz? Dedi ki yok dedi, ben kilomdan memnunum. Eşim beni böyle seviyor dedi. Döndü arkasını gitti. Tesadüf bu ya, tam bir işte bu olaydan bir yıl, 1,5 yıl sonraydı. Parkta biz üyelerimizle spor yaparken eşimle birlikte denk geldi. Bizim hatta Başak'ın kullanıcı yorumları da videosu var. Yaklaşık 60 kilo veren danışanımız. Onu gördü. Geldi ertesi gün başladı programa ve kilo kontrol programına başladı. Çok da memnun kaldı. Keşke o zaman sizi dinleyip başlasaydım dedi. Çünkü aklındaki şey zayıflama çayı içip zayıflamaktı. Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Hiçbir çay sadece Herbalife çayı için değil. Hiçbir çay, hiçbir bitki tek başına zayıflatma özelliğine sahip değil. Böyle bir bitki, ürün, madde, tablet, toz, ne derseniz deyin sıvı yok. Dünyada yok. Vallahi yok. Gerçekten yok. Bakın ben bir yüksek biyolog ve bitkiler üzerine okudum. İnanın ki yok. Zaten şöyle bir şey var. Bu kadar hızlı bir şekilde bu çayı içtim, zayıfladım, ooo fidan gibi oldum, yağma kalmadı diye bir ürün olsa hiçbir sıkıntı yaratmadan bu kadar kısa sürede sizce dünyada bu kadar kilolu insan ya da bu kadar kilo problemi olan insan olabilir mi? Kilolarından, fazla kilolarından kurtulmak için insanlar günümüzde artık bıçak altına yatıyor, ameliyat oluyor, kendisini kestiriyor, biçtiriyor. Ki inanın çok da yani birçoğunuz belki dinliyorsunuz. Benim danışanlarımın içinde bile var. Ameliyat olup tekrar bana gelen var. Sizin de etrafınızda vardır. Belki siz yaşıyorsunuz. Öyle çok da az paralarla yapılmıyor. Gerçekten ciddi rakamlara yapılıyor bu operasyonlar. Yani demek ki insanlar bazı şeyler için gözünü kararttıysa parayı görmüyor gözü. Yani öyle bir şey olsa, bu çayı içince zayıflanıyor olsa Sizce bütün insanlar bunu tüketmez mi? Bütün insanlar bunu deli gibi alıp içmez mi? Fidan gibi olmaz mı? Böyle bir ürün gerçekten yok. Hem kendinize, hem zamanınıza, hem paranıza yazık etmeyin. Bakın yani Herbalife işi yapıyorum 4 yıldır, başka bir gelirimiz yok. Biz Herbalife'tan bütün geçimimiz, yani beslenme kulübümüz var, danışanlarımız var, onlara sonuç aldırıyoruz. Bu sayede bizim bir gelirimiz var. Referansla da danışanlarımız artıyor. Başka bir gelirimiz yok. Ben niye diyeyim size? Yani şunu duymak için uğraşmayın. Lütfen rica ediyorum. Mucize beklemeyin. Mucize içinizde, mucize sabır göstermekte, mucize zamanla gerçekleşir. Bir anda ortaya çıkmaz. Mucizeyi nasıl yaşarsınız biliyor musunuz? Sağlıklı bir kilo kontrol programına girersiniz, beslenme alışkanlıklarınızı kalıcı bir şekilde değiştirirsiniz. Siz o esnada fark etmezsiniz. Aradan 3 ay geçer, 5 ay geçer, uzun süredir görmediğiniz birisi sizi görür ya da uzun süredir alışveriş yapmıyorsunuzdur, bir mağazaya gidersiniz, bir kıyafet alırsınız, bir de bakarsınız ki ya normalde giydiğiniz bedeni, düşünün, ben bunu danışanımda yaşadım. Yine burada dinliyordur. Kanalda da videosu var, videoları var. Ya mağazaya gitmiş, ya vermiş o kadar kiloyu, 50 kiloyu, 60 kiloyu, mağazaya gitmiş, hala eski bedeninde kıyafet alıyor. Üstüne giyince fark etmiş. O zaman farkına varıyorsunuz işte. Düşünsenize, 46 bedensiniz, 48 bedensiniz, 50 bedensiniz. Gidiyorsunuz mağazaya, 50 beden kıyafeti giyiyorsunuz, üstünüzde çuval gibi duruyor. Ya da eskiden 3X large giyiyordunuz, zayıfladınız, kilo verdiniz sağlıklı bir şekilde ama siz kendinizi göremediğiniz için, yani görseniz de her gün gördüğünüz için onun farkında olamıyorsunuz. Eski resminize bir bakıyorsunuz, aa aman Allah'ım ben neler başarmışım diyorsunuz. Zamanla olur, sabırla olur. Evet, çayımızın ödem attırıcı, işte termojetix, işte toksinleri attırıcı etkisi var. Bu bitkisel çay. Bunu dengeli beslenme, doğru beslenme programı, yeterli sıvı tüketimi ve bunların üzerine bir de yeterli fiziksel aktivite, yani birazcık da hareketli ekleyebilirsek bu istediğiniz etkiyi verir. Ama ben çayı içeyim, gideyim oturayım bir tepsi baklava yiyeyim, üstüne çay içeyim, gideyim öbür tarafta hamur işeyim, kızartma yiyeyim, geleyim burada çay içeyim. Çayı kutuyla da içseniz, günde bir kutu çay da içseniz bu çay sizi zayıflatmaz. Böyle bir mucize yok. Yok.
Tek bir mucize var. Beslenme alışkanlıklarınızı değiştirmeniz, kalıcı bir şekilde. Bir kere şunu kabul etmeniz. Kilo problemi olan bir insanın ömrü boyunca kilo problemi olacaktır. Eski beslenme alışkanlığınıza döndüğünüzde ne şekilde o kilolarınızdan kurtulmuş olursanız olun, ne şekilde, hangi yöntemle hiç fark etmiyor. Eski beslenme alışkanlığına döndüğünüz sürece tekrar o kiloları alacaksınız. Yani yanlışı düzeltmemiz gerekiyor ki bir daha kilo probleminiz olmasın. Sizin için en iyi sağlıklı beden kalitenize ulaşın. Hem manevi anlamda iyi hissedin, motivasyonunuz düzelsin, hem maddi anlamda iyi hissedin. Ancak ve ancak bu şekilde olur. İzlediyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, beğenmediyseniz dislike de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ona da razıyım. Yani izlediğinizi belli etmiş olursunuz. Beğendiyseniz abone olup bildirimleri de açarsanız bundan sonraki videolarımız ilk önce siz izliyor olacaksınız. Görüşürüz.